Kumanda ve güç tablosu nedir? Kumanda ve güç tablosu elektrikli cihazların doğru çalışmasını sağlamak için kullanılan kablolardır. Kumanda kablosu kontrol ve sinyal iletimi sağlarken güç kablosu elektrik enerjisini iletimini yapar. Kumanda kablosunun seçilmesi. Kumanda kablosu genellikle düşük akımla çalışır ve sinyal iletimi için kullanılır. Seçim iletmesi gereken sinyal türüne, çevre koşullarına ve mesafeye bağlıdır. Güç kablosunun seçilmesi. Güç kablosu yüksek Akım taşıyan ve enerji iletimi sağlayan kablodur. Güç kablosunun seçimi taşıyacağı akım değerine voltaja ve mekanik göre yapılır. Kumanda ve güç kablosunun farkları Kumanda kablosu genellikle daha ince ve esnektir. Sinyal iletimi için tasarlanırken güç kablosu daha kalın ve izolasyonu yüksek ve güçlüdür. Her iki kablonun seçimi uygulamanın gereksinimlerine göre yapılmalıdır. Kumanda kablosu seçiminde dikkat edilmesi gerekenler Kumanda kablosunun seçiminde dikkat edilmesi gereken faktörler. Kablonun esnekliği, sinyal iletim kapasitesi, kullanılan ortamın sıcaklığı ve nem koşulları gibi faktörlerdir. Güç kablosu seçiminde dikkat edilmesi gerekenler. Güç kablosu seçiminde dikkat edilmesi gereken faktörler arasında taşıma kapasitesi, izolasyon türü, çevre koşulları, sıcaklık, nem yasa, etkileşim ve tablon, kablonun güvenliği yer alır. Kumanda ve güç kablosunun çevresel etkilere karşı dayanıklılığı. Kablosunun Kablosun çevresel koşullara dayanıklılığı, uzun ömürlü ve güvenli kullanım için oldukça önemlidir. Kumanda kabloları genellikle daha az daya dayanıklı iken güç kabloları zorlu koşullara karşı dayanıklı olmalıdır. Kumanda ve güç kablosunun yalıtımı Kabloların yalıtımı elektriksel güvenliği sağlamak için çok önemlidir. Kumanda kablolarının genellikle daha ince yalıtımla çalıştığı görüldükten güç kabloları daha kalın ve sağlam yalıtım katmanlarına sahiptir. Kumanda ve güç tablosu seçiminin güvenlik üzerindeki etkileri. Uygun kablo seçimi, elektriksel kazalar ve arızalara engellenmeye yardımcı olur. Yanıt seçilen kablolar aşırı ısınma, yangın ve elektrik çarpmanı neden olabilir. Kumanda ve güç kablosunun geleceği. Teknolojik gelişmelerle birlikte kablo tasarımları daha esnek, dayanıklı ve çevre dostları gelmektedir. Elektrik yaratım teknolojileri ve kablo tasarımları daha güvenli ve verimli hale gelmektedir.